Soydan yüklerimiz oluyor ve bunu bilmediğimiz için kendimiz zekat dahi versek soy yükleri bizi telef edebiliyor. İş yerlerimizde yaptığımız ticari faaliyetlerde biriktirdiğimiz malların ve paraların zekatını hesaplayarak vermezsek burada arkadaşlar sıkıntı başlar. Mutlaka hesaplamak lazım. Yani kapıya gelen birine bir şey vermek, bir miktar bir şey çıkarmakla zekat verilmiş olmuyor. Deponuzda mal var diye inşaat malzemesinden tut, arabadan tut, yani ticari mal olaraktan koyduğunuz bütün mallar paradır. Bunların hesaplanıp zekatı verilmesi lazımdır. beş sene beş milyonluk mal bekler. Ticari mal. Alınıyor, satılıyor, bekliyor. Bir kenarda diyelim ki işte üç yüz bin lira bekliyor. Bir kenarda biraz altın bekliyor. Bir kenarda da mal bekliyor. Sen bunların tamamını harmanlayacaksın. Senelik zekatını hesaplaman gerekiyor. Biraz dağıtmakla olmuyor. Bunu hesaplamak gerekiyor. Yoksa zekatçı o hisseyi alır. Hiç ummadığın anda biriktirir, biriktirir, biriktirir. yüz elli bin lira zekat borcunu sen iyice bir geciktir, geciktir. Senin beş milyonunu komple küt edebilir, yok edebilir. Biz zekat verilmeyen malın yarısını alırız diyor hadis-i şerif.